12. Abdullah bin Abbas radıyallahu teala anhüma rivayet eder. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretleri buyurdu ki: Her kim hilmde İbrahim aleyhisselama, hikmette Nuh aleyhisselatu vesselama, çektiği sıkıntılarda Yusuf aleyhisselama bakmak isterse Ali bin Ebi Talib'e baksın. Enes bin Malik radıyallahu teala anh hazretleri rivayet etmiştir. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretlerinin huzuru şeriflerinde oturmuş idik. O sırada Hazreti Ali kerramallahu teala veçheh geldi. Meclisin ardında oturdu. Resulullah Hazretleri onu çağırdı. Hatta önüne oturdu. Buyurdu ki: Ya Ali, Allahü Tebareke ve Teala Hazretleri seni dört haslet ile benim üzerime mükerrem ve müfeddal, sairlerinden ziyade meziyetli kıldı. Ali radıyallahu teala anh hemen dizleri üzerine gelip başını toprağa koyup dedi ki: Babam, anam sana feda olsun ya Resulallah. Kölenin efendi üzerine fadlı olur mu? Buyurdular ki: Ya Ali, Allahü Tebareke ve Teala Hazretleri bir kula ikram etmek isterse gözlerin görmediği, kulakların işitmediği ve bir beşerin hatırına gelmeyen şeyi verir. Enes radıyallahu teala anh dedi ki: Biz dedik, ya Resulallah, bize onu beyan buyur, bilelim. Buyurdular ki: Allahü Teala ve Tekaddes Hazretleri ona Fatıma gibi bir zevce nasip etti. Ben nasip olunmadım. Hasan ve Hüseyin gibi oğullar nasip etti. Ben nasip olunmadım. Bir kayın ata ona nasip olundu, bana olunmadı. 13. Said bin Cübeyr, Abdullah bin Abbas radıyallahu teala anhüm hazretlerinin elini tutup gidiyordu. Zemzem kuyusuna geldiler. Orada ise bir kavm oturmuştu. Hazreti Ali'ye kerremallahu veçhe şetmederlerdi. Yani onu kötülüyorlardı.
İbn Abbas Hazretleri buyurdu ki: Beni dönderin. Onlardan yana geri döndürdüler. Onların yanına vardılar. Varıp orada durdu ve buyurdu ki: Allahü Tebareke ve Teala Hazretlerine ve Resulüne yaramaz sözler söyleyen kimdir? Dediler ki: Bizim aramızda kimse Allahü Teala Hazretlerine yaramaz söylemez. Ve bizim aramızda Hazreti Resul'e hiç kimse yaramaz söylemez. Buyurdu ki: Ali bin Ebi Talib'e yaramaz söyleyen ve şetmeden var mıdır? Dediler: Evet, vardır. Buyurdu ki: İşitin. Ben şehadet ederim ki bu kulağım ile işittim. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretlerinden buyurdu ki: